Değerli izleyiciler, bugün iki konumuz var. Biliyorsunuz birisi enflasyon. Bugün enflasyon rakamları açıklandı. Onu e, Ukrayna'dan sonra anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, neden Ukrayna'dan e, Ukrayna'dan sonra anlatacağım? Çünkü zaten e, dünyada her şey e, kaytanından kopmuş bir vaziyette devam ettiği için e, Türkiye'de de enflasyonun artık kontrol dışı kaldığını anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, bir histeri e, olduğunu görüyoruz. Yani Batı'da e, çok üst düzeyde bir e, histeri üretimi, medyası kanalıyla işte e, Rusya'yı şöyle izole ettik, işte Merkez Bankası'nı Swift'ten çıkardık, efendime söyleyeyim şunun satımını yasakladık, işte Amerika havaalanlarını kapattık, işte İngiltere, Londra havaalanlarını kapattık vesaire falan filan. E, sanırsınız ki e, aslında bugün savaş bitmiş e, ve bu savaşı da e, Batı kazanmış, e, dediklerini dikte ettirmiş. Şu ana kadar Batı'nın kazandığı bir tek şey var, Amerika'nın kazandığı, o da e, Kuzey Akım iki boru hattının e, işte Almanya'ya kadar gelmiş, ellerinde vanayı açmak kalmış, vanayı açmıyorlar. Bir tek Amerika'nın şu ana kadarki kazancı bu. Batı'nın, Batı derken Avrupa'nın hiçbir kazancı yok. Yani bugün e, Avrupa bunları yapmakla ve bu Avrupa'da gaz fiyatlarının, enerji fiyatlarının bu kadar yükselmesiyle beraber e, Avrupa'nın ne bir, nasıl bir kazancı oldu? Hiçbir kazancı olmadı. Oradan Tolstoy'un eserlerini yasaklamak, müzisyenleri, sanatkarları göndermek bilmem ne filan. Bunlar hiçbirisi e, Avrupa'nın kendi e, geç, geçmişteki geleneklerine ve e, dünyaya satmaya çalıştıkları o kültür hazineleriyle hiçbir şekilde uyumlu olmayan e, ve gerçek yüzlerini ve gerçek egolarını gösteren hareketler diye düşünüyorum. Şimdi e, Hillary Clinton e, dünden şöyle bir açıklama yaptı. Biz eğer Ukrayna, e, Ukrayna'da doğrudan savaşa girmeyeceksek o zaman Afganistan modeli uygulayalım. Ee, Afganistan'da yaptıklarımızı burada yapalım şeklinde. Yani Afganistan modeli dedikleri de şu. Hatırlarsınız daha önce e, Rusya Afganistan'a girmişti. E, Amerika Rusya'yı Afganistan'dan çıkarmak için El-Kaide'yi ve Suudi Arabistan'dan getirdiği e, bu dinci grupları kullanarak e, orada kurulmuş olan e, Babrak Karmal e, hükümetini devirerek e, o tekrar yeniden ve dolayısıyla sonunda Rusya e, Afganistan'dan çekilmek zorunda kalmıştı. Zaten Rusya'nın içerisindeki bir takım ekonomik sıkıntılar da vardı ve orada daha fazla kalmak istemediler. Çekildiler ve öyle bir çekilmeyi tasarlıyorlar. Yani acaba Rusya'yı bu işten vazgeçirebilmek için e, <clears throat> Afganistan modelini uy- uygulayabilir miyiz? Şimdi Afganistan modelini uygulamak demek, biraz daha açacak olursak, peki Ukrayna'da Afganistan modeli nasıl uygulanır? Bu dışarıdan getirilmiş savaşçılar ve içerideki işte o Azov veya Azak dedikleri işte sağ sektör veya e, faşistlerin, neonazistlerin örgütlendiği bir e, organı e, veya milletin eline silah vererek e, bireysel savaşlar, e, bireysel savaşlar, mücadeleler yapmak şeklinde işi sürdürebilmek. Tabii bunu Rusya görüyor. E, hesabını, kitabını buna göre yapmış ve e, anladığım kadarıyla e, oradaki Rus halkını da e, ve sivillere de zarar vermemek için çok dikkatli bir e, operasyon sürdürüyor. Ama buna rağmen mesela bu bunun ne kadar dikkatli bir operasyon sürdürdüklerini anlatmak için şimdi mesela e, Kiev'i her tarafından kuşattı ama içeriye girmiyor. Orada can kaybı olmasın diye ve ışıl ışıl lambalar yanıyor. E, Rusya hala gaz vermeye ve elektrik vermeye devam ediyor oralara vesaire filan. E, savaşın seyri bu şekilde gidiyor. Bugün akşam e, ve hatta bugün öğleden sonra e, bir görüşme daha Ukrayna heyetiyle Rus heyeti bir görüşme daha e, yapacaklar ama bu görüşmelerden de bir e, sonuç çıkacağı beklenmiyor. Peki savaşın içerisinde, savaşın bir dışarısındaki durumu, bir de içerisindeki durumu var. Çünkü bildiğiniz gibi e, savaşlar genellikle medyada başlıyor, medyada devam ediyor. Ama sıcak savaşın e, sürdürüldüğü gerçek alanlardan gerçek bilgileri almak mümkün olmuyor. Bu şu sıralarda e, Batı basınının e, Türkiye'deki hem muhalefet hem de iktidar e, Amerika'nın kuyruğuna takılması sebebiyle e, ve bütün e, medya kuruluşları Amerikancı, bir iki tanesi birazcık sözde tarafsız yayın yapıyormuş gibi söylemekle birlikte e, genelde hemen hemen hepsi e, Amerikan yanlısı bir e, e, politikası, medya ve haberleşme sistemi uyguluyorlar. Bir enformasyon savaşının içerisinde. Yani daha doğrusu Amerika'nın sürdürdüğü enformasyon savaşına dahil olmuş vaziyetteler. Bu e, halkta böyle değil ama medya kuruluşlarında bu şekilde e, e, devam ettiriliyor. Eğer Batı böyle bir kalleş savaşı, yani Afganistan modeli dediğimiz veya işte Suriye'deki uygulanan modeller gibi modellere e, girerse, yani buna e, proxy war veya vekalet savaşı da deniliyor ya, böyle bir vekalet savaşına e, girişirse e, orada şöyle bir e, durum meydana gelecek diye düşünüyorum. E, Ukrayna uzunca bir süre istikrarsızlık olacak. Uzunca bir süre e, Rusya orada kalmak durumunda kalacak. Uzunca bir süre e, isti, e, bütün dünyada istikrar yerli yerine oturmayacak ve bu kadar istikrarsızlığa bütün dünya nereye kadar katlanır orasını tam olarak kestiremiyorum. Şu anda her şeye rağmen medya savaşlarında, işte e, daha doğrusu enformasyon savaşlarında, ticaret, finans savaşı vesaire filan, bunlara baktığımız zaman Amerika çok büyük kazançlı çıkmış gibi görünmekle beraber gerçek savaş şu anda Kharkiv, Donetsk, Donbas, yani Donbas bölgesinde. Bugün dünden Heron'u da almışlar. Aşağıya doğru Zaporoj, ondan sonra bir, bir, bir küçük devlet daha var, orada tamamı Rus olan. Yani e, Kırım'ın üstündeki e, bölgeleri de Kırım'ı garantiye almak, Kırım'ın Dnieper Nehri'nden aldığı suyu kesmişti iki bin on dört yılında e, Rus şey Ukrayna. Şimdi e, Rusya geldi orayı açtı ama orayı teminat altına almak, yani Kırım'ın içme suyu ve normal suyu, bildiğiniz gibi bütün yarımadalarda ve adalarda su sıkıntısı vardır. Dolayısıyla sekiz senedir oraya dışarıdan taşınan su veya denizden elde edilen suyla Kırım halkı iki buçuk milyon halk orada susuz ve suyu çok zor durumdaydı. Ee, orayı açtılar şimdi. Tabii önümüzdeki günlerde onların içme suyu olacak ama o hattı e, elinde tutmak e, zorunluluğu var Rusya için. Çünkü Kırım halkının suyunun temin ediliyor olması veya onun sürdürülmesi için. Belki bu e, daha sonraki yapılacak olan e, iki ülke arasındaki yapılacak olan görüşmelerde ele alınacak temel konulardan bir tanesidir. Ama gördüğümüz kadar e, şu andaki işgalin haritasına baktığımız zaman Rusya'nın Odessa'ya kadar geleceğini ve e, Ukrayna'nın Karadeniz'le ilgisini keserek, dolayısıyla Amerika'nın ikide bir de Karadeniz'e e, Ukrayna sebebiyle e, gelmesini engellemeye çalışıyor. Tabii öteki tarafta Romanya var vesaire falan ama tabii bu o, Ukrayna'da e, temel bir e, çözümü elde ettikleri zaman Romanya halkı olsun, Bulgaristan halkı olsun o kadar da kendileri rahat bir şekilde Amerika'nın çıkarlarını savunacak şekilde Karadeniz'i Amerika'ya teslim edecek politikalar izleyemeyecektir. O bakımdan Odessa'nın alınması aslında Karadeniz'in e, Karadeniz'i kurtarma e, meselesidir. Yani hatırlarsınız ve bizim işte yüz dört generalin verdiği mücadelenin de ne kadar değerli olduğu ortaya çıktı.
Ve e, işte Boğazların, Boğazlar Antlaşması'nın, Montreux Antlaşması'nın ne kadar değerli olduğu ortaya çıktı. Epeyce bir kıvırdıktan sonra ve ne yapacaklarını bilmez halde dolaştıktan sonra en sonunda e, Montreux'u tamamen uygulayacağız şeklinde bir açıklama yaptılar. Buna da hem, hem, hem İngiltere'den hem de Amerika'dan büyük tepkiler geldi ve baskı yapmaya devam ediyorlar Türkiye'ye. Şu anda İngiltere bilhassa Amerika'dan daha çok İngiltere Montreux Antlaşması'nı bağlı kalma ve buradan gemileri geçelim diye Türkiye'ye baskı yapmaya çalışıyor. Bu baskıyı nereden hissediyoruz ve nereden görüyoruz? İkide bir de Zelenski'nin yaptığı açıklamada Türkiye'yi kendi yanında, kendi kendisi, kendisiyle beraber savaşıyormuş gibi bütün dünyaya öyle göstermeye çalışıyor. Tabii içerideki kap, kapalı kapıların arkasındaki görüşmeleri de bilmediğimiz için orada neler oluyor, neler bitiyor bilmiyorum ama e, şu anda iktidar e, bu karara varabilmek için en az e, birkaç gün, yani üç dört gün hatta beş gün düşündükten sonra buraya varabildiler. E, Yani orası da gene de tehlikede görünüyor. Yani güvenmiyor, güvenemiyoruz yani çünkü Montreux'u eleştirip durdular. Montreux'u savunan generalleri hapse attılar, bilmem ne yaptılar falan filan. Dolayısıyla insan endişe ediyor. Yani o, o, o boğazların açılması demek dünya savaşı demek aslında da e, bilemiyorum oraya varabilecekler mi varmayacaklar mı orasını bilmiyorum. Şimdi dışarıdaki meseleleri görüşürken şunu söylemek lazım. E, dikkat etmişseniz Biden ikide birde e, müttefiklerimizle hiç olmadığı kadar çok sıkı bağlar içerisindeyiz diye açıklamalar yaptı ve NATO ülkeleri kendi aralarında e, saflarını sıklaştırdı. Hiç olmadığı kadar e, bir aradayız diye açıklamalar yapıp duruyordu. Evet, e, bu Olaf Scholz'un Amerika şey Almanya Başkanı Olaf Scholz'un Ukrayna'ya ben silah vereceğim dediği gece ne olduysa o gece oldu. Ben bundan önceki görüşmemizde çok uluslu şirketlerin hem Amerikan şirketlerinin hem de Avrupa çok uluslu şirketlerinin birlikte bir karar aldıklarını ve bu kararı Olaf Scholz'a dikte ettiklerini ifade etmiştim ve oradan gittiğimizi düşünüyordum. Ama Avrupa'nın menfaatleri, Avrupa devletlerinin birbiriyle olan münasebetleri öyle bizim sandığımız kadar bu kadar sıkı ve Amerika'nın sürekli dediğini yapacak şekilde yürümediğini görüyoruz. Dünden çünkü şöyle bir açıklama geldi Macron'dan. Macron dedi ki biz Ukrayna'ya silah vermiyoruz, Rusya ile savaş halinde değiliz dedi. Yani bildiğiniz gibi İngiltere ile Fransa arasında çok tarihi e, düşmanlıklar var. İngiltere bu işin başını çekiyor olması, bu işin felsefesini, Ukrayna'daki savaşın ve Ukrayna'daki operasyon, daha doğrusu olayın buraya gelmesindeki esas ana büyük katkının İngiltere olduğunu biliyoruz. Amerika'yı da orası örgütleyerek getirdi ve NATO'yu da o örgü, İngiltere örgütledi. Dolayısıyla buna tabii Macron iyi bakamaz. Çünkü önümüzdeki günlerde seçimi de var. Çok fazla Amerikancı gör, görünüyor olması Macron'a oy, oy kaybettirir ve Macron'dan çatlak sesler gelmeye başladı. Bu çatlak seslerin önümüzdeki günlerde daha hızlı bir şekilde. Zaten Macaristan Başkanı e, ismini unuttum şimdi, neyse. O zaten e, biz Rusya Rusya savaş yani Rusya ile savaşmayız diye açıklama yaptı. Hırvatistan zaten e, bu işe taraftar değildi. Hatta e, NATO'dan çıkmaya kalktı falan filan. Yani bu tarafta aslında bir gevşeme olurken Batı cephesinde e, ülkeler kendi aralarında her ne kadar şu anda Rusya'ya karşı bir topyekünmüş gibi görünüyor olsalar da menfaatleri ve çıkarları başta enerji olmak üzere onları parçalıyor. Çünkü eğer şu anda Almanya'ya gaz vermeye Ukrayna üzerinden, Polonya üzerinden ve Türkiye ve şeyin üzerinden giden gaz boru hatları çalışmaya devam ediyor. Paraların da ödenmesine devam ediyor. Fakat dünden itibaren Rusya Merkez Bankası ve Gazprom Bankası'nı e, shift yaptılar. Daha doğrusu oradan ödemelerin yapılması mümkün olmaz hale geldi. Hatta şöyle bir açıklama geldi Amerika'dan. Bundan sonra e, Çin'in Merkez Bankası e, Rusya'nın Merkez Bankası olacak diye. Çünkü e, finans çevrelerine Amerika egemen olması dolayısıyla e, merkez bankalarının shift yapması Rusya'yı oldukça zor duruma düşürecek. Ama şunu da söylemek lazım. Rusya bu o, meseleye beş altı yıl önceden hazırlanmış. Şunu öğreniyoruz bu e, medya savaşları içerisinde anlatılardan şunu görüyoruz ki e, Rusya Rusya'da üretilen hiçbir ürünün dışarıdan ithal edilmemesi şeklinde bir kanun çıkarmış ve ne kadar içeride üretim yaparsan, bizde eskiden vardı, hatırlayanlar vardır, İthal ikamesi dediğimiz e, sistematiği kullanmış ve mesela e, diyelim ki bir e, tıbbi alet eskiden Amerika'dan ithal edilirken şimdi etilme, edil, edil, edilmemeye başlanmış vesaire filan. Bir taraftan şöyle konuşuluyor da birçok Amerikan şirketi var, birçok Avrupa şirketi var. Rusya'nın içerisinde bunlar çekilirse Rusya şu hiçbir şey olmaz. B M W çekildiği zaman Rusya'ya hiçbir şey olmaz. Hatta şey yapmış galiba, fabrikayı kapatmış B M W. Öyle de bir haber var. Doğru olup olmadığını bilmiyorum. Böyle haberler gelişiyor. Şimdi Çin arabuluculuk Hindistan kanalıyla Avrupa'ya ve Amerika'ya şöyle bir açıklama yaptı. Çin arabulucu olsun. Ukrayna, Avrupa ve Rusya arasında, hatta Amerika arasında arabulucu olsun diye. Bu arabuluculuk fikrine Rusya çok olumlu yaklaştı. Fakat Amerika bu meseleye pek fazla da şey yaklaşmadı.
Yalnız bu gittikçe e, gördüğümüz kadarıyla Çin'in Rusya'ya olan ekonomik, siyasi, politik, hatta belki de bilmediğimiz yerlerde askeri e, destekleri her geçen gün e, artıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Bir defa e, Çinlerin propagandistleri, e, Çin'i savunan, işte mesela Urumçi'de işte şöyle katliam oluyor ve şu bu oluyor diye Amerika sürekli o medya savaşlarıyla Çin'i sıkıştırmaya çalışıyordu ya. O organların hepsi şimdi birdenbire Amerika'ya karşı Rusya'yı savunur vaziyette sahaya sürülmüş görülüyor. YouTube'lara bakarsanız bunu hepiniz gözlerinizle görebilirsiniz. Bundan da ötede Çin'in resmi gazetesi gibi olan Global Times, İngilizce yayın yapan Global Times şöyle bir açıklama yaptı. Sakın ha iki devletle, iki, iki, iki süper devletle savaş etmeye kalkma, hatta bir tanesiyle bile savaş etmeye kalkma diye bir başyazı yayınlamış. Dolayısıyla Rusya'ya Çin'in desteği artarak devam ediyor. İleride savaşın durumuna göre herhalde daha başka pozisyonlar göreceğiz diyeceğiz ve Ukrayna ile ilgili konuyu burada bırakarak bugün Türkiye'deki enflasyon meselesine gelmek isterim. Şimdi bugün resmi açıklanan enflasyona göre yıllık enflasyon elli dört virgül kırk dört, yani bu korkunç bir rakam ama tarafsız ekonomistler olarak tanımlanan ENAG bu enflasyonun tam iki misli olduğunu söylüyor. Bunun doğru olduğu da bir başka yerden daha anlaşılıyor. Yani şu anda yüzde yüzlük bir enflasyonun olduğu. Şu anda açıklanan üretici fiyat endekslerindeki enflasyona baktığınız zaman orada yürürlüğe konulmamış bir yüzde yüz enflasyon görülüyor. Yani önümüzdeki günlerdeki enflasyonun artacağı zaten oradan belli oluyor. Şimdi enflasyonla ilgili şöyle bir cümle kuracağım ama bu cümle e, bence e, yani benim tespit ettiğim ama e, doğruluk derecesini sizin takdirlerinize bırakıyorum. İşin artık kontrolden çıktığı, yani enflasyonun e, kontrolden çıktığı. Çünkü e, ne yapılırsa yapılsın e, bu enflasyonun önüne geçilemediği, her gün birer ikişer liralık e, yakıta ve enerjiye e, zam gelmesi, e, diğer fiyatların sürekli artıyor olması, e, halkın iki ay gibi kısa bir süre içerisinde çok büyük ölçüde fakirleşmesi ve geriye gitmesi, e, e, Cumhur, Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yaptığı şu açıklamayı hatırlatmak istiyorum. Bizim diyor, biz yatırım, üretim, istihdam ve ihracata bakıyoruz. Enflasyon, enflasyonu bir yere bıraktık diye kendi ağzıyla yaptığı bir açıklama var. Dolayısıyla Türkiye'nin içerisinde artık enflasyonla mücadelenin olmadığını görüyoruz. Yani enflasyon kendi başına bırakılmış bir vaziyete gelmiş görünüyor. Hükümet tarafından enflasyonla ilgili yapılan değerlendirmelerin ve açıklamaların hiçbirisi hiçbir şekilde gerçekleşmiyor. Dolayısıyla işin kontrolden çıkmış olduğunu, onlar da bizim gibi ne yapabileceklerini bilmiyorlar ve seyrediyorlar. Öyle bir durum ortaya çıktı. Yaza kadar eğer bu enflasyon böyle sürerse, bir yüzde ellilik fakirleşme daha olursa bu iş nasıl düzene girecek? Yani belki de başka tedbirler, yani mesela doların yasaklanması veya efendime söyleyeyim faizin birdenbire yüzde yüz elli falan gibi faizler konulması gibi tedbirler zorunlu olacak. Yani öyle olursa düzelir diye bir intiba var. Ben ona da fazla katılmıyorum. Yani esas itibariyle kapitalizm kapitalistler tarafından patlatıldı diyelim ve sözümüzü bitirelim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.